Cami çekiyor öyle. Bunlar.
Polis zaten geliyor. Du hast hier Hausverbot. Çek. Du hast hier Hausverbot. Polis, polis geliyor.
Nerede? Kim söyledi havuz? Nerede havuz?
Belgesi var. Anlamıyor musun laftan?
Hani göster, belge göster.
Druck ne oluyor?
Ha, o cami, cami yasağı olur mu kardeşim?
Tamam.
Bugün bayram namazı.
Demek tamam sen bayram bayram yaptığın iş ne?
Ne yaptı söyle bakalım.
Aufstand yaptığın iş ne bayram bayram?
Ne? O, o ne? O ne?
Ya ben seninle niye muhatap olayım ki? Polis geliyor zaten.
E niye çağır? Ya, pe- peki ben ne yaptım sana?
Her şey. Polis geliyor, onu anlatsana karın derdini.
E kardeşim iyi de belge versene.
Ne kardeşi?
Bel, kardeşim bırak onu, belge versene belgeyi.
Tamam, Ausdruck ne oluyor görüyorsun.
Cami yasağı varmış bana. Cami yasağı varmış.
Hallo, du hast Hausverbot, geh da rein.
Ne demek kardeşim o demek diyor. Ne demek? Cami giriyorum ben kardeşim, giriyorum,
Belgesi var ya.
Gire, giremezsin.
giriyorum, giriyorum, giriyorum abi, camiye giriyorum ben.
Giremezsin.
Girerim kardeşim, cami burası ya.
Alo.
Ne demek camiye giremem ya?
Alo giremezsin.
Sen kimsin kardeşim zaten?
Oğlum giremezsin.
Sen kanun musun kardeşim ya?
Bir saniye.
Sen kanun musun da giremezsin buraya? Ne demek kanun musun giremezsin? He? Şu Suriyeliler giremez, camiye giremiyor. Öyle başkan efendi. Gerekçe neydi sen? Gerekçe neydi sen cami? Başkan ne gerekçe ne söyle. Başkan beni camiye giremiyor. Ver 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 göster şunu, göster.
Sie haben Hausverbot und Sie kommen nicht rein.
Göster göster. Ver şunu oğlum. Bak okuyayım ver. Ha kim imzası var burada?
Okuduk ne var?
İmzası yok oğlum, imzasız. İmza yok şu anda.
iki bin on dokuzda yapılmış şey
İmza yok, hani imza nerede? Kardeşim kendi bunu uydurmuşsun, imza nerede göstersene.
Sana gönderildi hepsi.
Hani imza nerede burada? E ver sana kardeşim.
İmzalı gönder.
Ya kardeşim sen Müslüman olarak nasıl camiye Müslüman yasak olsun kardeşim?
Camiye girebilir, bak sana müsaade verdim. Köşede kıl dedim.
Kardeşim niye köşeye ben niye camiye giremiyorum?
Onu, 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 onu kabul etmedin.
Niye mescide giremiyorum ya? Ne demek ya?
Onu kabul etmedin sen.
Neyi kabul etmedim? Ya sen cami yasağını bana nasıl koyuyorsun?
Sen camide kıl.
Sen kimsin bu cami yasağı koyuyorsun? Sen kanun musun? Mahkeme misin?
Eski yönetimden beri yasak duruyor.
E, eski yönetimi söyle, kim o?
Ben de sana müsaade verdim.
Hayır ne müsaadesi veriyor oğlum? Camiye niye sokmuyorsun? Ben şimdi giriyorum, niye girmiyorum camiye? Giriyorum işte. Ne, ne kadar sokmuyorsun?
Müsaade yok.
Camiye sokmuyorsun öyle mi?
Yok, sen şimdi burada kılabilirsin.
Camiye... Ya kardeşim.
Cami burada kılabilir.
E çocuklar ne olacak, ben çocuklar yok çocuk var.
Onlar kılabilir.
E niye onlara yasak bana var? Ben ne yaptım size? Söylesene ben ne yaptım? Niye çıkıyor oğlum? Tuna çekiyor mu oğlum? Baksana biraz.
Bir kere burada burada Zekai Bey, Zekai Bey burada çekim yapma lütfen.
Çekiyor mu? Yapma tabii, işinize gelmez tabii. Çekim yapma tabii, sen cami yasağı koy. Çekim yapma de. Daha bunu ben televizyona vereceğim daha. Ne ki? Ha. Nasıl ya hem de. Oo, tabii tabii ben niye çekiyorum zaten?
Bir yerde yayınlayamazsın.
Sen cami yasağı koy yayınla.
Ben de veröffentlicht, gehen wir zum Rechtsanwalt.
Sen cami yasağını koy yayınlasana. Niye yayınlamıyorsun cami yasağını?
Ben cami yasağı koymadım. Eski yönetimden beri cami yasağı var.
Kim? E, e sen o zaman çağırsan yönetim buraya.
Onlar gelmedi bugün, bilmiyorum yani.
Niye gelmiyor? Müslüman değil mi onlar? Camiye niye gelmiyor onlar?
İlk seans
Ne alakası var ya?
Müslümansa sana mı Müslüman?
He?
Ya girme lütfen polemiğe.
Cami yasağı.
Müslümansa sana mı Müslüman?
Ya sana ne, sen kimsin kardeşim sen burada? Versene şu cami yasağı.
Ya du musst jetzt nichts vorwerfen.
Ya bir Müslüman bir Müslüman cami yasağı koyamaz kardeşim.
Jetzt
Sen neden bahsediyorsun ya?
Jetzt soll er Videoaufnahme machen und fertig.
Allah Allah. Sen ki, kime cami yasağı koyuyorsun sen?
Sen Müslümansan öbürü Müslüman değil mi ya? Sen gavur muyum ben de camiye yasak koyuyorsun kardeşim?
Kurallara uymazsanız burada bir Hausverbot var.
Ne kuralı kardeşim? Ne yaptım ben? Ne yaptım sen?
Ya şu an bile, şu an, şu an bana uyduğunu ispat edecek bir şeyin var mı?
Ne yaptım? Kardeşim ben camiye giremiyorum. Camiye, niye camiye giremiyorum ya?
Yok.
Çekil camiye gireceğim, çekil.
Ya gel çek, al bunu da çek.
E çekiyorum işte. Buyurun. Polis bekliyorum ben, polis gelsin. Buyurun efendiler, cami yasağını koyan arkadaş burada. Caminin başkanıymış bu. Ayhan bilmem ne ismi. Eski yönetim yasak koymuş da gelmiş, ben bayram namazına namaz kılmaya geliyorum. Camiye sen giremezsin diyor.
Ben, ben sana ben sana camide kılabilirsin diye müsaade verdim.
Allah Allah, la havle ve la kuvvete illa billahi ve ya Rabbi. Ama
Müsaade verdim, kılabilirsin dedim.
ama ne oldu sana?
Burada yalan söylüyorsun.
Peki ne yaptı? Niye?
Yalan. Bak bunu silersen adam değilsin. Bunu silersen adam değilsin.
Kardeşim ben camiye ben neden giremiyorum kardeşim?
Ben sana müsaade verdim, namazını kıl git dedim.
Nerede kılacağım?
Burada kıl dedim, git dedim.
Bura neresi? Cami değil mi?
Bak çocuklar, çocukların da müsaade, bak şahit.
Camiye şimdi giremeyeceğim ben.
Bunlar yasak. Ben, ben sana bunları yasaklıyorum sana, yayınlayamazsın.
Ya yayını bırak sen camiye neden giremiyorum ya? Tamam.
Çünkü Hausverbot var, o kadar.
Havuz bak. Ya nedenini söylesene nedenini. Cami yasağı varmış. Bizim Hilmi camiye giremiyor. Arkadaşlar camiye giremiyorlar. Tamam oğlum gideceğim ben, dur. Bayram ne oldu böyle? Cami yasağı varmış. Türk bayrağı var burada, ne güzel. Cami yasağını. DİTİB camisi. Cami yasağı koymuş. Cami yasağı var. Camiye giremiyoruz. Bayrakları var. Polis geldi. Bak polis de geliyor. Polis geliyor işte. Cami yasağı var. Polis de geldi. Cami, millet polisi bekliyor. Tamam.
Gel oğlum bir, bunun adı neymiş?
Çekiyorum, çekiyorum, çekiyorum.
Çek ha, çek oğlum, çek çek.
Çekiyorum.
Zorla çek çek. Cami çek ha, çek.
Bu reklamı yapacaksınız değil mi?
Manyak kim dersin?
Ya içinde
Çek oğlum, çek çek, çek çek.
Aa.